<clears throat> Ee, anne telefon çalıyor. Olmaz. <laughs> Ayşe Hoca arıyor, kapatıyorum.
Dilara şey moduna.
Uçuş modunu alıyorum. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün yengemle birlikteyim. Yengecim, bugün seninle birlikte ne yapacağız?
Mısır ekmeği.
Mısır ekmeği yapacağız. Rize usulü bir mısır ekmeği olacak.
Evet.
Yengem de Rizeli zaten. Bugün biraz Rize'den bahsedeceğiz. Rize insanı nasıl olur biraz ondan bahsedeceğiz. E malum ben de Rize'ye gelin gitmiş bir e, gelinim. Gelin gitmiş bir gelinim.
Evet. Gel. <laughs>
E, o yüzden e, yengemin de mısır ekmeğine biz bayılıyoruz. Burada yani böyle seri bir mısır ekmeği üretimi var.
Evet.
Yani hemen hemen bize kaç kere yapmışsındır?
Üç dört kere yaptık.
üç dört kere karantinada aynen, yani bir elli tane falan mısır ekmeği biz burada yedik.
İkişer tepsiden. Yani, aynen. Aynen.
Ee, normalde ben... Hanımlar sesiniz geliyor. Eren'cim kapıyı kapatabilir misin kapıları? Sana zahmet. Evet, mısır ekmeğini biz iki ölçek yapmayı düşünüyoruz. Çünkü burada biz biraz kalabalığız. Yaklaşık on kişi falanız. Bunlar böyle minik minik ekmekler halinde olacak. Ama önce ben biraz size yengemden bahsetmek istiyorum ya da yengeme sorayım. Yengecim kaç yaşındasın, neyle uğraşıyorsun, nelerle uğraşıyorsun?
Sonra kaç yaşında gösteriyor?
Yaşını sormayalım ya da.
Hayır, onu sorma.
<laughs>
Yok, söyleyebilirim. altmış bir yaşındayım.
Ama maşallah hiç göstermiyor değil mi arkadaşlar?
Ee, başka? Ben de Karadeniz gelini, hem kızıyım hem geliniyim.
Hem gelinisin.
İki taraflıyım. İki tane çocuğum var. Bir kızım, bir oğlum.
Çok özür dilerim. Telefonları sessiz alabilir misiniz? Teşekkürler.
Annem babam Karadenizli olduğu için, ekstra bir de Karadeniz gelini olduğum için daha yoğun bir Karadenizliyim.
Evet. Çifte Karadeniz.
Aynen, aynen.
Evet.
Karadeniz insanı biliyorsun çok sıcaktır. Çok misafirperverdir.
Evet. Evet.
E sen de Karadeniz gelini olarak bunları öğrendin.
Evet. Ee, şöyle, ben aslında Malatyalıyım. Hepiniz, yani beni izleyenler biliyor, takip edenler. Fakat benim annem de Ordulu. Yani ben de yarı Karadenizli sayılırım.
Aynen.
Bana bazen böyle soran oluyor işte, aa eşiniz Karadenizli mi, nasıl anlaşabiliyor musunuz falan. Kültürel olarak e, farklılıklar var mı diye soran oluyor. E, ben az da olsa biraz aşinayım Karadeniz kültürüne. Fakat hani Rizeliler biraz daha farklı. Evlendikten sonra biraz işte ne bileyim bir horon olsun. Mesela biz evlenirken bayağı bir Emir'le birlikte horon dersi aldık. İşte düğünde oynamak üzere. Hiç unutamadığım bir anı var. Hatta yanımıza da böyle çayımızı aldık.
Ne?
Yengecim bir yudum alalım.
Alalım.
Bir şey olsun, benzini fullleyelim bir. Şimdi arkadaşlar ben gelin oldum. Eve işte misafirler biliyorsunuz evlendikten sonra işte büyükleri falan ağırlıyoruz. İşte dedim ki Emir hani hep beraber sizin akrabaları bir çağıralım dedim yenge, tamam mı işte. Ama kaç kişi böyle yirmi kişi falan. Ya ilk kez misafir ağırlıyorum evde ve o gün on demlik çay demledim.
Ya.
On demlik çay demledim.
on demlik. Artık böyle bitmişim yani ölüyorum yorgunluktan. Şey diyorum, çay alır mısınız diyorum. <laughs> Hiç hayır yok hani. <laughs> Alırız evet.
Sessiz. Çay alır mısınız? Sessiz.
Alırız. Yani diyorum ki bu çaylar nerede depolanıyor? Hani bakıyorum lavaboya kalkan da yok.
Yani Rizelilerde enteresan bir çay depolama merkezi var e, vücutlarının herhangi bir bölgesinde.
Ama biz o, pardon, o bizim aileye de mahsus bir şey.
Bu kadar içilmiyor mu?
Karadenizler çay sever ama bizim aile daha çok seviyor.
Yengeciğim sana zahmet şuradan bir o büyük demliğimizi gösterebilir misin bize?
Göstereyim.
Çok önemli değil. on kişi olmanıza gerek yok. beş kişi de olsanız. <laughs> Ne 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 ne. Bu çayda e, demliyoruz çayımızı. Gördüğünüz gibi bunda kaç kaşık alıyor yenge?
on kişiyiz ama on kişilik çay çıkmıyor burada.
Biz, biz bunu on kişi, bunun üstüne bir demlik daha konuluyor arkadaşlar.
Demlik daha koyuyor.
Kapağı kaldırmak suretiyle üstüne bir demlik daha koyuyoruz.
Bu biraz çay reklamı oldu Diloş'cum.
Evet, doğru. Bu şekilde çay demliyoruz.
Bu kadar.
Evet, yengem aynı zamanda inanılmaz güzel yemekler yapıyor. Kendisi bir e, gurme e, <clears throat> gibi görüyoruz biz onu evde. Böyle çok küçük püf noktalarla yemeklere inanılmaz lezzetler katıyor. Hatta biz burada yoğun ısrarlar sonucunda kendisine bir Instagram hesabı açtık. Hesabın adı da Gülay'ın Tarifi. Alta zaten bırakırım onun Instagram hesabını. Çok güzel şeyler yapıyor. Ben de nacizane burada onun çekimlerini yapıyorum. İşte editörlüğünü yapıyorum. Güzel şeyler ortaya çıkıyor. Takip etmenizi öneririm. Ee, bugün de yengem sağ olsun beni kırmadı. Ee, mısır ekmeği yapma teklifimi kabul etti. Ben normalde ekmek çok sevmem ama bu mısır ekmeğini bayılarak yiyorum. Beraber mısır ekmeği yapacağız. Daha doğrusu o yapacak, ben de onun yanında onun sözcüsü olacağım.
Tamam. Yok artık sen öğrendin, sen öğrendin.
Öğrendim biraz ama e, bu seferlik ama profesyonel bir e, elde dinleyelim, izleyelim.
Sen de çok güzel şeyler yapıyorsan öğrendin. E peki. Tamam.
Ne yapıyoruz yenge? Başla istersen.
Şimdi önce güzel bir mısır unumuz olması gerekiyor.
Malzemelerimizi tanıtalım.
Tabii ki. Mısır unumuz.
Erencim.
Şimdi biz kalabalık olduğumuz için iki ölçek tarifi yapacağız.
Hı hı. Kaç tane çıkıyor yenge ortalama?
Ee, beş, on tane e, bardağımızın ölçüsü bu. on bardak mısır ununa ihtiyacımız var. iki bardak da beyaz unu. Yani yarı ölçek düşünürsen beş bardak mısır unu, bir bardak beyaz unumuz.
Beş bardak. Evet.
Sütümüz var.
Sütümüz ne kadar?
Sütümüz ılık olacak yalnız. Sıcağa yakın bir sütümüz olacak.
Sıcağa yakın olsun.
Ee, şekerimiz var. Şekerimiz bir ölçekte iki yemek kaşığı şeker kullanıyoruz. İki ölçek olduğu için dört yemek kaşığı.
Hı hı. Dört yemek kaşığı.
İki tatlı kaşığı tuzumuz var iki ölçeğimize. İki pakette kabartma tozumuz var.
Bunun biraz zaten dışı çok kıtır, içi bir tık daha yumuşak oluyor.
Aynen. Ama bu küçük olduğu için öyle. Bunu tepsiye döksek içi daha yumuşak olur.
Evet. Ha, tekli tekli yaptığımız için.
Bazı insanlar öyle sever.
Doğru.
Biz şimdi kıtırı sevdiğimiz için yoğurtla yediğimiz.
O şekilde sevenler borcamda mı e, yaysınlar?
O, onu borcama da dökebilirler.
Tamam.
Ama küçük yapmalarını tavsiye ediyoruz.
Evet, çok gerçekten kıtır kıtır. Yani ben öyle çok sevdiğim için söylüyorum.
Şimdi tamam.
Öyle yapın.
Şimdi ben mi yoğurayım, sen mi yoğursun?
Sen yoğur lütfen.
Peki. Mısır unumuzu koyduk. Beyaz unumuzu da koyduk. Şimdi şekerimizi koyalım.
Sütü en son mu?
Evet.
Tamam.
dört kaşığı yemek, iki yemek tatlı kaşığımız da tuz.
Dört kaşık şekerimizi koyduk. Mesela şeker daha fazla var.
Şey, nasıl şeker daha fazla? İki pakette kabartma tozumuz var.
Hı hı. Önce katıları bir, birbirine karıştırıyoruz.
Evet, hani her tarafına geçsin. Evet, şimdi yağımızı koyalım Dilara'cığım.
Kaç bardak koyayım?
Ee, iki bardak koyacağız.
Bu bardağımızın ölçüsü iki bardak zeytinyağı.
Normal e, bilinen bir su bardağı aslında, bir saplı sıvı yağ.
Pardon, ben zeytinyağı dedim ama sıvı yağ, ne varsa sıvı yağ.
Zeytinyağı da kullanılabilir ama e, şimdi her zeytinyağın kokusu aynı olmadığı için çok kokmasın.
Biraz ama koku mu verir? Evet, bazısı çok yoğun oluyor.
Evet, dök canım.
Normalde dört bardak süt koymam lazım una.
Normalde dört bardak süt koyman lazım.
Evet ama şöyle yapıyorum. Bazen unun kalınlığı fark edebiliyor, beyaz un fark edebiliyor.
Hı hı.
beş bardak koyacağım ama hepsini dökmeyeceğim.
Tamam.
E, kıvamına göre evet.
Önce deneyerek gideceğiz.
Onun için her zaman azar azar unu katmak.
Evet. Burada biraz kıvamı da gösterip
Ama bu şey değil, bu bir kek olmadığı için bu muhakkak tutar.
hmm. sütümüzü ılıt, ılıtalım.
Ocağımızı yakalım. Şöyle alayım belki ılınır.
Çayımdan bir yudum alayım.
Evet, çayımız değil.
Ah.
Oh, çok güzel.
Mesela bu arada ben çay hiç sevmeyen birisiydim. Annem, e, kayınvalidem önüme işte böyle çay koyardı sağ olsun. Ben böyle o soğurdu, buz gibi olurdu. Sonra böyle tek yudumda içen birisiydim. Yani ben bile alıştım artık böyle günde dört bardak falan içiyorum. Ki benim için bu çok büyük bir şey. Annemler hatta şey yapıyordu. Yazık bu kız acaba çay sevmiyor, bizim için mi içiyor? Anne öyle diyor muydun? Diyor mu? Öyle diyor muydun? Yazık kız bizim için içiyor falan.
Demiyordu. Ben duymadım.
Hani sen hep böyle çay veriyordun da ben soğuyunca içiyordum ya. İçemiyorum diye üzülüyormuş.
<laughs> Ama alıştın.
Ama şu an senin için içiyorum bu çayı.
Alıştın. Sen de alıştın Dilara. Şimdi ha, dök.
Sütümüzü yavaş yavaş ekliyorum.
Tamam, bir karıştıralım.
Bir karıştıralım.
Bu kalabalıklar için.
Evet.
Ama fark eden bir şey yok.
Dilerseniz bu malzemelerin aynılarını yarısı kadar tek ölçek yapabilirsiniz.
Tabii ki yarısı.
O zaman da on tane falan mı çıkıyor?
on taneden de fazla çıkar. Ama bir de
Ha bir de mısır ekmeğinin güzelliği şu değil mi yenge? Pardon lafını böldüm.
yok, söyleyeceğim.
Durdukça hani bayatlayan bir ekmek değil.
Değil. Bir de bak.
Koy fırına çıtır kıtır kıtır gene çıkar ye. Koyayım biraz daha.
Evet, koyacağım. Sonra bunu yuvarlak yuvarlak yapacağız. Yaparken biraz elimize yapışıyor.
Bu arada yengem diyorum, Emir'in dayısının eşi aslında.
Görsün. Ay canım. Eşi.
Ama sağ olsun bize de yenge gibi olduğu için bana da o yüzden ayırt etmiyorum.
Ay canım benim. Sen de benim gelinimsin yani.
Ya. <laughs> Ya.
Aa, ben geline nail olamadım ama inşallah benim gelinim de
Evet. Buradan buradan gelin aradığını söylemek ister misin?
yok, oğluma güvenemem. <laughs> Ama inşallah seni ailece yani tabii ki çok seviyoruz da ben ayrıca da seviyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok te- ben de seni çok seviyorum.
Bizim kızımız gibisin.
Teşekkür ederim.
Hani yöremiz farklı da olsa hiç kültür, evet.
Evet, kalpler bir. Aynen.
Ama sen de onu bize hissettirmedin.
Yani ay teşekkür ederim. Karşılıklı ya biraz.
Tabii.
Mesela hani ben biraz erken yaşta evlendim.
Küçük, evet.
Ee, ve böyle işte çevremdeki yakınlarımdan da gelen şey sorular oluyordu. İşte nasıl zorlanıyor musun, erken yaşta evlendim falan. Bu tip şeyler aslında biraz karşılıklı oluyor.
Tabii, tabii.
Yani sonuçta yaşı küçük olan biraz ilk etapta karşı taraftan o yakınlığı gördüğü zaman açılabiliyor. Ee, ben de sağ olsunlar zaten telefonlar. Yani o yakınlık kurulduktan sonra zaten ben de açıldım herhalde.
Ama bir de şu vardır. Küçük olsun, büyük olsun. Sevgi verirsen sevgiyi muhakkak alırsın.
Tabii ki aynen öyle.
Onu insan hissedebilir.
Evet.
Ama bazen insan da çok sever, içten sever, belli edemez.
Doğru. Evet.
O da var.
Evet.
Mesela dayın Çok sever ama sevgisini çok belli eden bir kişi
O peki Karadeniz erkeğine mi mahsus diyeceğim. Benim babam da mesela biraz öyle.
değil, değil, değil.
Sevgisini çok böyle fiziksel temasla gösteremez.
O yapıyla alakalı.
Ya dayım e, evle, evdeki tek erkek çocuk aslında.
Yapıyla alakalı.
Kaç kardeşlerdi?
Evet, beş kızı beş, beş kızın bir erkeği.
Beş kızın bir erkeği. Dolayısıyla belki onun da vermiş olduğu bir ağırlık olmuş olabilir.
Olabilir. Tabii kendi babasının yetişme tarzı da etkendir oğlunu büyütürken.
Evet.
Çünkü rahmetli kayınpederim de o da öyle bir insandı. Dayım babasına çok benzer.
Nasıldı? He.
Severdi ama çok sevgisini belli eden bir kişi şeyi yoktu.
Türk toplumunda hangi yöre, yani belki biraz Ege yöresinde daha böyle sevgisini, e, değil mi?
Evet, evet.
Daha dillerinde diyeyim.
Ama aslında Karadeniz insanı çok candan, çok sevecendir.
Evet, evet, evet. Çok da e, çok bağlıdır.
Ee, bir bağlıdır birbirine. Ay şey derler, işte Karadeniz'in hırçın bir denizi vardır.
Evet.
İşte denizi kabardı, böyle bir şey hemen tepki gösterir, ondan sonra hemen söner.
Yükselirler, aynen. Sönerler.
Tamam e, Dilara'cığım, sen biliyorsun zaten, yok.
Süper. Süt ilave etmiyoruz. Yani yaklaşık böyle bir, bir bardak eksik kaldı yani.
Bir bardak eksik kaldı gibi.
Dört bardak süt falan kullandık.
Yani şu böyle yaparken elimize yapışacak.
Bu çıkan sonucu da gösterelim.
Bak şu küçüklükte olacak.
Bu küçüklükte ekmekler yapıyoruz.
Tepsimizi getirelim diyor.
İşte bana e, şey diyenler oluyor, farklı, hani farklı kültürden ne gördün diye. Gördüğüm en baskın özellik aşırı e, heyecan. Çok belki ama bu emirlere mahsus bir şey de olabilir. Hani kayınpederimde, Eren sende, Enes'te falan böyle çok çabuk sıkılan, çok sıkılgan,
Ha yok. Gelininde var. Gelin, gelinde var yani.
Yerinde duramıyor.
durduğu yerde duramayan, yani hemen kalkmak isteyen, çok tez canlılar ve çok sabırsızlar.
Tez canlı.
Yani bunu çok iyi gördüm ki biz de ailecek böyle çok şeyizdir. Oo hani tamam ya o da olur, yarın da olur, öbür gün de olur falan böyle çok rahat ve e, çok maalesef bu kötü bir özellik, ertelemeyi seven bir yapım var benim de.
Ha.
Emir'le böyle biraz şey olduk o anlamda hani çok ama
Böyle ortasını bulmanız lazım.
Evet.
e, bence ben ona o anlamda iyi geldim, o da bana o anlamda iyi geldi. Çünkü ikisinin de uç noktası iyi değil. Hani ne çok sabırsız olmak diyeyim, tez canlı demeyeyim de. Çok sabırsız olmak, her şeyin hemen olmasını beklemek bence çok sağlıklı bir durum değil. Benim de tam tersi e, bir şeyleri çok erteliyor olmam kötü bir özellikti.
Evet.
Dolayısıyla e, işte bir yere giderken geç kalma huyum vardı maalesef. Onu çok yendiğimi düşünüyorum. Yendim değil mi Eren?
Biraz.
Eren güldün ama yendim yani.
Biraz yani. Doğru.
Efendim?
Kadınlar neden hep geç kalır?
Yani bir kere makyajımız var. Giyinmemiz, kuşanmamız uzun sürüyor. Erkek, yani erkek olmak var.
Ona, ona göre planlasanız, ona göre planlasanız saatleri.
He? Çok doğru. Planlama hatası zaten. Kadınların beyninde o lob eksik yok. Yani eksik çalışıyor bence.
Siz benim beynimdeki lobları nereden biliyorsunuz?
Ona göre mi?
Benim beynimde bence orası biraz eksik.
Benim benim de beş nokta.
Yok ya şey yatmayı başka bir şeyi tercih ediyorum. Yani bu tamamen bence yetiştirilmekten geliyor bu arada. Hani benim ailem de çok dakik olsaydı ben zaten bunu öyle görecektim.
Ama senin biraz yapın da onu o, o tipe müsait.
Ama yengeç gördüm yani çok dakik bir ailede bir çocuk böyle her yere geç kalıyor. Tabii vardır istisnalar ama mesela on birde bir yerde olmam lazım.
Yani vardır tabii.
E, hazırlanma süremi sallıyorum bir saat mi? Ben bir saat kala hazırlanmaya başlıyorum. Halbuki olması gereken şey tam o kadar sürede değil de ya dur belki bir aksilik olur diyerekten bir on dakika daha en azından kendimize şey bırakmamız lazım.
Doğru. Tabii.
Kadınlar bence burada hata yapıyor Eren.
O kıyafetlerle falan oturmak belki de zor. O makyajlı halinde.
Yok be, ne makyajla oturuyor mu? Boya badana yapmıyoruz.
Ama bir de şu var e, Dilara.
Okey.
Bir şimdi çalışma hayatın olsa düzenli.
Doğru. Hı hı.
E, şimdi sanki onu daha e, uyarsın.
Doğru.
Çünkü biliyorsun ki orada seçeneğim yok. O saatte orada olmam lazım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bir de gittiğin yere göre.
Evet.
Ay, atıyorum bir doktor randevunda geç kalır mısın?
Yok, kalmam.
Kalmaz. Demek ki gideceğin yerler de biraz esnek.
İşte ama bir şey söyleyeyim mi? O da şu anlamda çok kötü. Karşı tarafa biraz değersiz hissettiren bir şey. Yani karşı tarafa aslında geç kalmak çok büyük bir saygısızlık.
Evet, tabii.
Ne olursa olsun o konuda...
Beklememek, bekletmemek aslında.
Aynen öyle.
Babana selam veriyor musun?
Hı?
Babama.
Babam mı geliyor?
Evet, bu tepsimizi alayım. Diloş'um. Bu tepsi, şu tepsi iki, dört, on yedi tane koyduk.
Babacığım çekimdeyiz.
Bir yirmi taneden fazla da çıkar buradan.
On yedi. Öyle mi?
Tabii.
Hı. Bıçakla çentik atıyoruz.
Ee, elin temiz çi-, çintik at ona.
Tamam. Bir bıçak yardımıyla.
Benim arada kelimelerim kayıyor.
Olsun, hiç sorun değil. Eren yakın çekim <laughs> alalım.
Gel canım sen
Dilara da öyle.
Şimdi bunları biz çentik atıyoruz. Dekoratif olsun diye, güzel bir görüntü olsun diye mısır unu serpiştiriyoruz.
mısır unu.
Şimdi bunu fırınımıza koyuyoruz.
Evet, evet.
Kaç dakika duracak?
Ee, İşte yüz seksen derecede sıcak fırına koyacağız.
yüz seksen derecede sıcak fırın.
Yani kırk beş elli işte kızarınca alacağız.
Tamam.
Altına da bakacağız kızarmışsın.
Bunu not ederiz zaten.
Aynen. Altına ben yazacağım.
Yani evet.
Ha bir de bu mısır ekmeğinin şeyi var. Ee, en e, bunu evdeki herkes, yani bunu tüm Karadenizler, Rizeliler yapıyordur herhalde.
Ne? Evet, nasıl yersin?
Nasıl yerler?
Ha.
Yoğurda bunu ufalayıp ufalayıp bayılıyor evdeki herkes.
Evet.
Her şeyin yanına mısır ekmeği koyuyoruz.
Ben mi?
Evet. Ya da abim de olabilir bu.
Yo. Emir çok seviyor. Ben mesela normal ekmek yiyen birisi değilim. Sadece böyle kıtır kenarını yerim. Bunun her tarafı kıtır kıtır olduğu için bayılıyorum.
Bir de çok tok tutuyor.
Çok tok tutuyor.
Biz mesela bunu e, küçük değil, tepside de olsa sıcakken tabağımızın kenarı tereyağı, minci.
Hı hı.
Minciyi biliyor musun? Lor.
Minciyi söyleyeyim mi? Zor.
Yani bizim Karadeniz'in ismi e, minci.
Evet, ben ilk geldim minci, minci ne ya falan diyorum.
E, onu e, mısır ekmeğinin kenarında e, sıcak sıcak öyle de yeriz.
Evet.
Artı e, en özel yemeğimiz kara lahana.
Evet.
E, sarma dolmasının yanında yeriz.
Karalahana e, dolması, evet.
Doğramalı yemeğimiz var. Biliyorsun sen onu.
Yok, o ne doğramalı? He, haşlama, haşlama.
Haşlamamız var ya. Kemikli etli.
Yemekli ekle. Ay onu hiç
Ee,
Yenge ben bunu hiç
sev.
bir de burma
yemedim.
Onu hiç sevmiyorum ben ya.
lahanamız var.
Biraz iç yağ mı vardı onda?
Niye? Evet, iç yağsız olmaz.
İç yağ, o tadı sevmiyorum galiba.
Bir de ne var? Çorbamız var. Onu blender'a vuruyoruz.
Evet, evet, evet.
Karadeniz.
Sen Karadeniz yemeklerinden en çok neyi iyi yaparsın?
Ben evlendikten sonra çoğu kayınvalidemden nurlarda yatsın.
Hmm.
E, lahanayı ondan öğrendim.
Hı hı. Hı hı.
Mesela haşlamayı, sarmayı, ne bileyim, muhlamayı yapardık. Muhlamamız da var biliyorsun.
Muhlama zaten meşhur ama şöyle mesela.
Bugün sen muhlama yap Karadeniz gelini yap.
Aa yapayım, tamam. <laughs> Hiç.
Hiç yapmadım bize.
Yapmadım, yaparım.
Peynirimiz de var. Evet.
Şöyle ben de hiç yapmadım ki. Yapmadım yaparım diyorum da yapmadım.
Daha yapmadım. İki çeşit muhlama var değil mi yenge?
Bir Trabzonların yaptığı kuymak gibi var.
Bizim bizim
Beya-
Aslında
annemler de mesela.
beyaz.
çok bir farkı yok.
Beyaz olanlardan.
Yok yok, ne farkı var biliyor musun?
Beyaz başka.
Bence şey, annem hep yapardı kuymak.
Orada da mı var?
Bizim Trabzon gibi kuymak diyorlardı bizimkilerde.
Ha.
E, kuymakta sanırım daha e, peynir oluyor. Yanlış mı biliyorum?
Bak ben de şimdi onu sana yanlış bir bilgi vermeyeyim ama
Meloş anne, kuymakla muhlamanın farkı ne?
annem daha kayma, evet.
Aa, diğerinde kullanılmıyor.
Evet doğru. Doğru bak. Annem hatırladı. Evet.
Ha, ama benim annem mesela kaymak kullanmıyordu. Biz biraz fakirdik galiba.
Evet.
Kayma, sütü
<laughs> Ama bir
Kuymakta
kaymağını koy.
şey söyleyeyim mi? Bir yemeğe.
Sütü kaymağı var.
<laughs> Doğru.
Hazır almana gerek.
Bir yemeğe kaymak koymak zenginlik göstergesi.
Evet.
Değil mi?
Nasıl? Evet. Bunu da yaptım Diloş'cum.
Süpersin. Ellerine sağlık.
Bir de ağzına sağlık hayatım.
<laughs> Ben burada dır dır.
Sen olmasan ben biraz takılırdım. Ben ev hanımıyım çünkü.
İki işi ne acemiliği, çok süpersin.
Ev hanımıyım hayatım ben.
Ama bir şey diyeceğim. İki işi aynı anda yaptın.
Kameralara alış. Aa, belki onun verdiği bir alışkanlık da yok.
Şunu yapabiliyor musun? Şunu yap. Neydi o hareket? Dur. Bunu böyle yapıp böyle böyle miydi?
göster hemen burada. Doğru. Yok.
Yok be, bu çok kolay.
Şöyle.
Değiştireceğim şimdi, olay yok.
Ha, e değiştirdim.
Şöyle mi?
Değiştir. O değil. Ee, diğer elinle vurmaya başla.
E, mahvoldu bluzumuz.
Ha. Bu ne be? Bu çok.
Değiştir.
Değiştiriyorum.
Tam o kötü bir geçiş oluyor. Neyse.
Ay bu, bu çok komik oldu yani.
Tamam.
Bunun sonunda bu çok <laughs> komik.
<laughs> Evet, bunu yok. Mısır unumuz hazır. Mısır unumuz değil ya. Mısır ekmeklerimiz hazır. Mısır unumuzu şimdi üzerine serpiştiriyoruz.
Evet.
Bunu güzel çekerim çünkü ben yap.
Bunu yavaş çekim koyar mısın? Biraz Nusret gibi koyar mısın?
Yakışıyor. Eline yakışıyor.
Oo, sakın.
Bak kazak gitti.
Bu arada arkadaşlar geçen koyduğumuz video, e, Eren'le cookie yaptık. E, bahsettiğiniz videoda geçen Pınar abla, Gülen yengemin kızı. <laughs>
Cookie. <laughs>
Bizim cookie oldu daş. Yenge benim yemeklerimi beğeniyor musun?
Sen çok daha zor ve güzel. Ay dün sen yaptığın hamburger süperdi mesela.
Evet, dün bir hamburger yaptım.
Çok beğeniyorum. Senin yaptığın her şey çok güzel.
Çok teşekkür ederim. Ama cookie niye öyle oldu yenge ya?
Ama şimdi şöyle bir şey var. Ee, şimdiki yeni nesil e, çok araştırıyorsunuz ölçüleri.
Hı. Her şey elimizin altında.
E, biz şimdi eski benim gibi ev hanımları diyeyim.
YouTube, Instagram.
Hep doğaçlama, göz kararı.
Bir de o kadar zor ki millet arıyor, diyor ki işte anasından teyzesinden tarif alacak. Anne işte ya da teyze şu ne kadar? Göz kararı yavrum un, göz kararı süt. E sen bu şartlar altında zaten iyi bir yemek çıkarma zor.
Ama işte bize öyle alıştığımız için Dilara.
O yüzden böyle eskiler, eski jenerasyon diyeyim, onlardan yemek tarifi isterken çok zorlandım böyle başta.
Evet.
Göz kararı, göz kararı diye bir şey yok. Kaldırın onu lügatınızdan. Normal bize, ben şu bardak ölçüsü kardeşim. Yengecim kanalıma konuk olduğu için çok teşekkür ederim.
Ay canım benim. Sen de bana bu imkanı sağladığın için ama ben ilk defa böyle bir kamera karşısında durduğum için bir şeyler yaptım.
Estağfurullah, aşk olsun, ne demek. Vallahi bence çok güzel altından kalktın. Yengemi, e, yengem hakkında yorumlarınızı yorumlara bekliyoruz.
Teşekkür ediyorum ben de sana. Ay canım benim.
E, güzel yorumlarınızı.
Ama kötü olmasın dayın okursa der ki dayın da yorumları bana.
Kötü olanları silerim. Dayım bozulur, evet, benim eşime. Siz ne yapıyorsunuz der.
Ya.
<laughs> E, şimdi bunu fırınımıza koyuyoruz. Çıktıktan sonra bir daha sizle bir kapanış konuşması yapacağız. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Lütfen kanalımıza abone olun. E, yengemi de takip edin.
Evet, bizi beğenin. Bizi beğenin.
Bizi beğenin, videomuzu beğenin, likelayın.
Evet.
Sizi seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah bu karantina süreci de bir an önce geçer biter.
Geçer inşallah.
Hepimiz güzel günler görürüz diyoruz.
İnşallah.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.